Kıymetli dostlar, bundan 2 yıl önce Emir Bey'in solucan üretim çiftliğine gelmiştim. Burada güzel sizlerle güzel bir sohbette bulunmuştuk. Emir Bey bu zaman zarfında üretimini bayağı artırmış. Şu anda sizlere elenmiş olan solucan humusunu göstermeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 yıllık bir ürün bu. Kalite mi kalite. Bitkinin tam aradığı bir şey. Şu anda sevgili Emir kardeşimle karşı karşıyayız. Evet Emir Bey, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. 2 sene oldu. Hani en son video aldığınızdan beri. Bu süre zarfında kendimizi gerçekten hem bilgi olsun hem de daha güzel, daha verimli nasıl hale getirebiliriz şeklinde bir araştırma sürecinden geçtik. Ayrıca bu süreçte kendimizi hani daha kaliteli bir mal nasıl çıkarabiliriz diye de hani tartıştık ettik. Ve bugün de bu hale gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten güzel bir nokta yani bu konu hakkında. Gördüğünüz gibi burada eleme işlemini eski usulle değil daha modern bir şekle getirmiş bulduk. Gördüğünüz gibi burada eliyoruz. Yani bayağı kaliteli, bayağı güzel. Kokusuz yani her zaman dediğim gibi. Gayet güzel bir mal çıkıyor yani şu an. Gerçekten memnunuz bu konu hakkında.
Peki müşteri portföyünüz nasıl?
Müşteriler gayet verimli bir sonuç alıyorlar. Zaten diğer videolarımızda da izlediğiniz gibi yani her şey güzel şu an. Verim güzel. İstek çok yani.
Kalite nasıl Emir Bey?
Kalite güzel yani. İsteyin gelin buradan bakın direkt, daha söylenecek bir söz yok yani.
Başka, bu katısından başka bir üretim yapma şekliniz var mı?
Var. Var tabii ki, o çok daha güzel bir mal buna göre.
Sıvı çalışmaları var bildiğim.
Evet, sıvı çalışmamız var.
Evet. Evet çiftçi arkadaşlar, bu Emir kardeşim hem üniversiteli hem geleceğin makine mühendisi hem de ben sormadan söylemiş oldum, kusura kalmayın.
Evet.
Kendi dilinden almak bizi daha da mutlu edecek.
Evet.
Sanırım okuyorsunuz. O zaman hazırlanıyordunuz 2 yıl önce.
Evet, okuyorum. Evet, hazırlanıyoruz.
Hatta bir plastik şeyle, kürekle eleme yapıyordunuz kardeşim.
Evet.
Değerli arkadaşlar, çalıştığın zaman her şey oluyor. Şimdi o zaman ufak mekanda bu işi yapıyordu.
Evet.
Şimdi bayağı büyüttü kardeşimiz.
Evet.
Gördüğünüz gibi otomatik hem eleğini devreye koydu hem de kırıcısını devreye koydu. Şu kırıcı mı oluyordu?
Evet, şu gördüğünüz kırıcı.
Evet.
Ondan da eleme işlemi yapabiliyoruz. Yani kırıyor. Daha küçük bir şeye getiriyor, hale getiriyor.
Evet, tambur sistemiyle eliyoruz. Kırıcıyla da kırıyoruz. Tamam güzel kardeşim. Çalıştır isterse bir onu görelim.
Olur, deneyelim.
Değerli arkadaşlar, Emir kardeşimiz bir de solucan humusunu farklı şekilde fermente ediyor. Farklı şekilde karışım yapıyor. Daha natürel separatör gübresi. O değil. Kıymetli dostlar, farklı bir kırma aleti bu. Şu anda solucan gübresiyle, Leonardit'le farklı bir materyali şu anda arkadaşımız organize ediyor. Bu değerlenmesi gerekli olan bir ürün. Koy, koy, koy. Koy. Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi Bu ürünümüz tamamen bitkisel. Bunu farklı bir şekilde yapacağız. Burada bu şekilde kırarak farklı bir konuma getiriyoruz. Bu konumdan sonra bu arkadaşımız bunu bitki yetiştirmesinde önem arz eden, azot oranı gayet yüksek olan bir ürün. Doğal azot yalnız. Bu ürünü bu şekilde bir çalışmaya koyuldu. Şu anda bunun çalışmalarını yapmaktayız. Bunu tabi isteğe göre hareket ediyoruz. Artı solucanın büyük gübresi bazen katı oluyor. Parçalanmasında bunu yapıyoruz. Bu cihazı onda kullanıyoruz. Evet Emir kardeşim, çiftçi üreticilerimize ne dersin? Veya solucan üreticilerimize ne dersin kardeşim? Ayrıca separatör gübresi kullanmıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Separatör gübresi kullanmıyorsunuz. Özel bir karışım yaptığınızı biliyorum geçen yıldan.
Doğru.
Peki kalitesini de biliyoruz yüksek olduğunu.
Evet.
Sıvınızın kalitesi de yüksek.
Evet, kesinlikle.
Bunu açıklama yapmak ister misin?
Ya aslında içeriğini bizde kalsın istiyoruz.
İyi, tamam.
Ya bir örnek şöyle verebiliriz.
Sen de kalsın o zaman.
Hani yararlı kısım vardır. O da budur yani, ben öyle söyleyeyim size.
Tamam. Çok güzel. Evet, kardeşimin okul hayatına başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sanırım makine mühendisliği bölümünde okuyorsunuz.
Evet.
İlerleyen günlerde daha farklı şeyler sizlerden bekliyoruz.
İnşallah.
Farklı konumda bekliyoruz. Hem bitkilerle şu anda bitkilerin can suyunu üretiyorsunuz. Can kaynağını üretiyorsunuz. Umarım makine mühendisliğinden sonra da farklı bir aşamada sizleri görmek isterim.
İnşallah.
Teknolojik çalışmalarda. Peki şu an için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir özel sözlerin var mı çiftçi kardeşlerimize karşı?
Yani kendi sınırları içerisinde kalmamalarını öneriyorum. Yani denemeliler, denemekten vazgeçmemeliler. Hani azim etmeliler, bırakmamaları lazım. Yani asla pes etmemeleri lazım. Ben ürünümüzün kefiliyim, yani arkasındayım. Başka da denilecek bir şey yok yani, beni tanıyan tanır, bilen bilir.
Canım benim.
Böyledir bu işler.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı olsun. Emir kardeşimde de eğitim hayatına başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Bakalım.